Ee, evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, şu şekilde e, bana Asus'tan gönderilen, e, benim yazdığım bu orijinal kutu halinde göndermiştim. Faturası dahil gelmedi. Şu ikinci göndermiş olduğum sizlere, e, şu da sekiz gigabayt olan kutum. Getirdim, bilgisayara taktım şu şekilde. Bilgisayarım iyi, kaliteli bir bilgisayar. İşlemcimde bir sorun yok. RAM'lerde bir sorun yok. Ekran kar-, anakartımda bir sorunum yok. Başka bir ekran kartıyla denedim. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Makinem bu şekilde açılıyor. Bunda bir sorun, sıkıntı yok. E, masa üstüne falan geliyor. Masa üstünde güzel, e, sıkıntı yaratmıyor. E, ekran kartı bilmiyorum ne yapıldı serviste. Siz teknik servis arkadaşlar daha iyi biliyor. E, hani neyle deniyorsunuz, nasıl deniyorsunuz bilmiyorum. E, bilgisayar masa üstünde stabil bir şekilde güzel. E, monitörüm iki yüz kırk hertz. Rahat bir şekilde şu anda çalıştırıyorum. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. E, evet, video geçişlerim falan güzel. Sıkıntı yok. Ekran kartımda şu an hiçbir sorun, sıkıntı görünmüyor. Şu şekilde. Şimdi kapatıyorum. E, Steam'den, e, oyun açacağım. Şu şekilde gidiyorum Steam'e. Bu sıra esnasında, e, dediğim gibi gene bir yorulma sıkıntı yok ama, e, şimdi şöyle bakalım ekran kartımın derecesini görebileceğiz mi? Bunu kendi sitesinden indiriyorum. Asus'un kendi sitesinden indirdim. E, şu şekilde şu an normal bir şekilde çalışıyor. Şu anda sıcaklığım elli ile elli bir derecesi arasında gidip geliyor. Bunda bir sorun yok. Masa üstünde çalışırken de, e, yorulmuyor. Geçişlerde, e, bin seksen p ile rahat bir şekilde oynatıyorum videoları. elli bir dereceyi geçmiyor. Burada da bir sorun, sıkıntı yok. Mesela Steam'e geldim. Steam'den aynı şekilde mesela P U B G'yi oynat dedim. Normalde bilgisayarımda çok güzel oynuyordum P U B G'de, hiçbir sorun sıkıntı yoktu. Bir kereye mahsus bilgisayarım bir anda kilitlendi. E, RAM'lerden olabileceğini düşündüm. RAM'leri baktırdım. RAM'lerde bir sorun yok. Servise gönderdim. E, sonra işlemcim zaten yeni. İşlemcimde bir sıkıntı olacağını sandım. Başka bir arkadaştan ekran kartı istedim. sekiz gigabayt. Stabil bir şekilde çalışıyor. Yani sistemimde power supply'de falan hiçbir sorun yok. Pinleri de kontrol ettim. Ekran kartı pinlerini. Onlarda da bir sıkıntı sorun yok. Şu şekilde oyun şu anda açılıyor. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum.
Şu şekilde açılıyor oyunum. Ee, burada stabil bir şekilde çalışıyor. Mesela oyunu başlatıyorum şu anda. Oyun başlıyor. Zaten RAM'lerde bir sorun olduğunda e, Windows onun kendi RAM arızası şeyi de var. Ona da baktım. Onda da bir sorun, sıkıntı görünmedi. Şu şekilde bir sıkıntı yok. Hani oyunda bir virüslük, ıvır zıvırlık bir olay olsa şu an rahat bir şekilde güzel ayarlarda oynatıyor. Biraz şöyle yürütüyorum. Şu an gene bir sıkıntı, sorun yok. Şu an tek elle oynuyorum. Şu an bir sorun, sıkıntı yok gene. Şu an gene halen bir sorun, sıkıntı yok. Şu an büyük ihtimal ısınmaya başladı ekran kartım. Şu an halen bir sıkıntı, sorun yok, görünmüyor. Şu an uçaktayım. Şu an gitti. Geldi. Şu an az az takılmalar var. Şu an atlıyorum. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Aynı şekilde ekran kartına. Şu an takıldı. Şu an büyük ihtimal gitti. Şöyle ekran, ekranda böyle bir gitme gelme oldu. Şu an ekranım gitti. Şöyle bir ses geliyor. Bu sesi belki kamera almayabilir. Şu şekilde bir sesim var. Ekran şu an gitti. Şu an ekranım gitti mesela. Şu an bilgisayar da kapanmış durumda.
Bu birinci videomuz olsun. Şimdi daha anlamlı bir şekilde video daha çekeceğim. Şu anda e, bilgisayarımı e, mesela şu anda resetleyeyim. Görüntüm gene gelmiyor. Şu an ekran kartına müdahale de etmek istemiyorum ama ısı değeri çok fazla. Aşırı çok fazla. Şu an kapattım. Açtım. Kapatma açma düğmesinden gitti. Geldi. Şu an makine açılıyor. Şu an gene görüntü vermiyor. Şu şekilde kapatıyorum bir daha. Komple kapatıp açtıktan sonra kendine geliyor. Şu anda açtım. Şu an geldi. Ee, tek tek RAM'li denedim. Aynı sorunu gene yaşıyorum. Mesela şimdi sizin için bir daha çekeceğim. Bu şu birinci videomuz olsun şu anda. Bu birinci videom. Kapatıyorum arkadaşlar.